Herkese merhabalar, ben Zehra Hoca. Ulti Yayınları olarak sizler için mükemmel bir kamp planı hazırladık. Hem konu anlatımlarımızla hem de soru çözümlerimizle birinci dönemi eksiksiz bir şekilde tamamlayabileceğiniz bir kamp sizleri bekliyor. Kampı takip edebilmek için Ulti Kamp kitabını sizlere en yakın İşler Kitap Evlerinden temin edebilirsiniz. Konu anlatımlarımızda ise fasiküllerimizi kullanacağız. Yine bu fasikülleri de İşler Kitap Evlerinde bulabilirsiniz. Hazırsanız kampımızın ilk videosuna geçiş yapabiliriz. Birinci fasikülümüz, yani aslında birinci dönemin ilk konusu olan çarpanlar ve katlar konusuyla başlıyoruz kampımıza. Şimdi ilk olarak pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları ne demek? Bunları incelememiz gerekiyor. Tanımsal olarak ne demek olduğuna bir bakalım. Her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Çarpılan bu iki sayıya o pozitif tam sayının çarpanı veya böleni denir. Bu ne demek oluyor aslında? Verilen bu sayının çarpanlarını buluyorsanız aynı zamanda bu sayıyı bölenlerin, bu sayının bölenlerini de bulmuş oluyorsunuz. Bir sayının bölenlerini buluyorsanız aynı zamanda bu sayının çarpanlarını da bulmuş oluyorsunuz. Yani bölen ve çarpan dediğimiz kavram aslında aynı kavramlar, iç içe olan kavramlar. Mesela bakın burada bir örnek verilmiş bize. yirmi dört sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulun demiş. Nasıl buluyoruz onu da? yirmi dördü yazıyoruz aslında. İki tane kol olarak düşünebilirsiniz. Bu kollar hangi iki sayının çarpımıyla bu yirmi dördün elde edileceğini bize verecek. Mesela bir çarpı yirmi dört yirmi dörtmüş. Devam ediyorsunuz. iki ile on ikiyi çarpınca yirmi dört oluyormuş. üç ile sekizi çarpınca yirmi dört oluyormuş ve dört ile altıyı çarpınca yirmi dört oluyormuş diyeceğim. Burada bizim çarpanlarımız bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört ki aynı şekilde bölenlerimiz de bu sayılardır. Pozitif tam sayıların çarpanları gökkuşağı yöntemiyle küçükten büyüğe doğru sıra yazıldığında eşleştirilen iki sayının çarpımı çarpanlara ayrılan sayı eşittir diyor. Şimdi bu gökkuşağı yöntemi bizim çokça kullanmak isteyeceğimiz, bizim için pratik oluşturabilecek, rahat bir şekilde çarpan bulabileceğimiz bir kavram aslında. Burada dikkat ettiğimiz şey şu: normalde zaten neyi biliyorsun? Her sayı bire tam bölünebilir, değil mi? Bunu biliyorsun. İlk önce biri yazıyorsun. Sonra devam ediyorsun. Neye devam ediyorsun? Birden sonra hangi sayıya bölünebildiğine bakacağım. Şimdi bire, ikiye, üçe, dörde vesaire bölünebildiğini gördüm zaten. Şimdi bunların eşleştiği sayılarla, gökkuşağı yöntemi dediğim kavramda eşleştiği sayılarla çarptığımda asıl sayımı elde ediyorum. Mesela bu bir en baştakiydi. En sondakini, yani yirmi dördü çarparsam bir çarpı yirmi dörtten yirmi dört oluyor. Bir önceki iki, bu iki ile sondan bir öncekini çarparsam, yani on ikiyi çarparsam yine yirmi dört elde ediyorum. Sonra üç ile sekizi çarpıyorum, yirmi dört ediyorum. En son ortada kalan bu iki tane sayıyı çarpıyorum. dört ve altıyı çarptığımda yirmi dört elde ediyorum diyebilirim. Yani aslında gördüğümüz üzere bu gökkuşağı yönteminde hangi eşleşmelere bakarsak bakalım bu eşleşmelerin çarpımlarının sonucu esas sayımı bana veriyor diye yorumlayabileceğim. Şimdi burada dikkat kısmımız var. Neymiş bu? Bir pozitif tam sayının en küçük pozitif tam çarpan sayısı birmiş. En büyük tam sayı çarpanı ise kendisiymiş. Zaten bunu bir önceki örneğimizde gökkuşağında da görebilirsin. Ondan önce yaptığımız işlemde de görebilirsin. Ben en başta size ne demiştim zaten? Her sayı bire mutlaka bölünebilir diyorum. E birden küçük bir pozitif tam sayım olmadığına göre o zaman en küçük bire bölünebiliyor her sayı diyorum. bir her sayının en küçük çarpanı. En büyüğü de bak eşleştirmede görüyorsun. Neyle eşleştirdim? yirmi dört ile. yirmi dört ne? Sayının kendisi zaten. O zaman en büyük çarpanı da sayının kendisidir diye yorum yapabileceğim. Şimdi şuradaki örneklere bir bakalım, alıştırmalara. Mesela on sekizi bölenlerini yani çarpanlarını ayırmamı istiyor. Ne yapacağım şimdi? bir çarpı on sekizdir. iki çarpı dokuz, üç çarpı altı diyebilirim. Başka var mı? Yok. Burada şimdi yorumu yaparsan yine ne diyeceksin? En küçük on sekiz sayısının en küçük çarpanı birdir. En büyük çarpanı da yine nedir? Kendisi olan on sekizdir diye tekrardan burada az önceki notun gerçeklik değerini görmüş oluyorum. Şimdi altmış için bakalım. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki ve altı çarpı on şeklinde yazabilirim. Burada da yine en küçük bir, en büyük altmış olmuş oluyor. kırk sekize bakalım. bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki ve altı çarpı sekiz. yetmiş beşe de bakalım. bir çarpı yetmiş beş, ikiye bölünüyor mu? Hayır. İlerledim. üçe böleceğim o zaman. üç çarpı yirmi beş. Devam ediyorum. dörde bölünüyor mu? Hayır. beşe bölünüyor mu? Evet. beş çarpı on beş demiş olduk. Bak yine bir tane daha dikkatle karşılaştık. Bir doğal sayının pozitif tam sayı çarpanları bulunurken çarpım durumundaki iki, aynı iki sayının yalnızca biri alınır diyor. on altının on altı sayısının pozitif tam sayı çarpanlarına bir bakalım. bire on altı, ikiye sekiz ve dörde dört demişim. Şimdi size buradaki pozitif çarpan sayısını soruyorsa burada ne görüyorsun aslında? iki tane dört görüyorsun ya, bu iki tane dört almama gerek yok. Zaten dörde bölünebildiğini buradan anlayabiliyorum. O yüzden bu dördün sadece bir tanesini yazıyorum çarpanları sorulduğunda. Ve kaç tanedir diye sorulduğunda beş tane olduğunu söylüyorum. Dikkat edilecek noktalardan bir tanesi de bu. Mesela o meşhur gökkuşağı yöntemi.
Oradan bir bakalım. Şimdi bilinenleri bir gör. Hangileri eşleşmiş? En çok şu an hangisinden ipucu alabilirim? Ona dikkat ediyorum. Hangisinden alabilirsin? Bak şu ikisi eşleşen. on sekiz çarpı iki nedir? otuz altı. Tamam. Demek ki senin sayın, asıl sayın otuz altı. O zaman bir ile neyi çarparsam otuz altı olur? otuz altıyı. Sonra düşünüyorsun. üç ile neyi çarparsam otuz altı olur? on ikiyi. Sonra dokuz ile neyi çarparsam otuz altı olur? E dördü. Ortada bir tane kaldı. O da ne? altı kere altıdan otuz altı. Yani bir tane altıyı yazıyorum diye düşünüyorsun. Gökkuşağı yönteminin yararı bu. Bak mesela B'de. Ortada bir tane beş var. Yani bu beş altıdaki gibi düşün. beş kere beşten yirmi beş olabilir. O zaman burası bir, burası yirmi beş olacaktır diyeceğim. Buraya bakıyorsun elli altı. O zaman burası bir, bir çarpı elli altı. Şimdi elli altıyı düşünerek devam ediyorsun. ikiye böldün yirmi sekiz. üçe bölünür mü? Hayır. dörde böldüm on dört. Sonra baktım beşe bölünmüyor, altıya bölünmüyor ama yediye bölünüyor. O zaman yediyi yazdım ve sekizi yazdım diyeceğim. Burada otuz iki ile iki eşleşen kısım, yani sayınız asıl altmış dört. altmış dördü buraya yazdım. biri de buraya yazdım. Devam ediyorum. bire bölünmüş zaten, ikiye bölünmüş, üçe bölünür mü? Hayır. dörde bölünür mü? Evet. dörde böldüm, on altı dedim. Sonra altmış dört neyin karesi? Çünkü ortada tek bir tane kalmış. Demek ki bu aynı. Kendisiyle çarpıldığında altmış dördü elde ettiren bir sayı. Neden? Yukarıda da onu gördük çünkü. beşin karesi, yani beş çarpı beşten yirmi beş bulduk ve altı çarpı altıdan otuz altı bulmuştuk. Ortada tek bir tane kaldığında. O zaman bunu neyin karesi altmış dört? Neyde de iki tane çarparsam altmış dört olur dersem sekiz olarak yorumlamış olacağım. Şimdi buna bakalım. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve bir yüzünün alanı kırk beş santimetre kare olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir diyor. Burada da şöyle düşünüyorsun. Bir tane dikdörtgenin var, tamam mı? Dikdörtgenin alanını bulmak için ne yaparsın? Uzun kenarla kısa kenarı çarparsın. E o zaman uzun kenarla kısa kenarı çarptığımız zaman kırk beş olmuş. O zaman biz bu kırk beşi bir ayıralım. Yani neyle neyi çarpmışım diye bir bakalım. Hemen şöyle ayırdım. bir çarpı kırk beş ikiye bölünmez. üç çarpı on beş. dörde bölünmez. beşe bölünür. dokuz diyebilirim. Başka da yok. Yani şöyle söyleyebilirim. Kısa kenar bir, uzun kenar kırk beş olabilir. Kısa kenar üç, uzun kenar on beş olabilir. Kısa kenar beş, uzun kenar dokuz olabilir. Bunların oluşturduğu dikdörtgenlerin alanları hep kırk beş santimetre kare olacak ve burada dikkat edeceğim nokta ne bir de? Santimetre cinsinden birer tam sayı olmasını istiyor kenarların. E şunların hepsi zaten nedir arkadaşlar? Birer tam sayıdır. O zaman sağlıyor mu? Sağlıyor. Kaç farklı dikdörtgen çizilebilir diyeceğim. üç farklı dikdörtgen çizebiliyormuşum. Şimdi bak burada dikkat kısmı var. Ne diyor? Dikdörtgenin çevre uzunluğunun en az olması için kenar uzunlukları birbirine en yakın olanlar, en fazla olması için de kenar uzunlukları birbirine en uzak olanlar seçilmelidir diyor. Şimdi bununla ilgili burada bir örnek var. Ona bakalım. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve bir yüzünün alanı kırk sekiz santimetre kare olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu kartonun çevre uzunluğu en az kaç santimetredir diye soruyor. En az deyince ne yapıyordun arkadaşım? Bir bak bakalım. En az olduğu iç, olması için kenar uzunlukları birbirine en yakın olması gerekiyor. En azın yerin yanına hemen en yakın olarak yazdım. Şimdi kırk sekizin bir çarpanlarını belirleyelim. bire kırk sekiz, ikiye yirmi dört, üçe on altı, dörde on iki, beşe bölünmez, altı, sekiz dedim. Şimdi en yakın olanları alıyorsam şunları almaz mıyım? altı ile sekiz birbirine en yakın. Buradaki diğer e, eşleşen çiftlere göre. Buradan çevre uzunluğunu soruyor. iki tane altı, yani şuralar kısa kenarları altı, uzun kenar sekiz sekiz düşün. iki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenar var. on iki artı on altı dedik ve yani yirmi sekiz olarak bulmuş oluyoruz en az çevreyi. Kenar uzunlukları metre cinsinden birden farklı birer tam sayı ve alanı seksen metrekare olan dikdörtgen şeklinde bir bahçe verilmiş bize. Bu bahçenin çevre uzunluğu en fazla kaç metredir diye soruyor. Yine bakacağım şimdi. Neyi soruyor bu sefer? En fazlayı soruyor. En fazla dediğimizde ne yapıyorduk? Birbirine en uzak olanı alacaktım. O zaman hemen yine bunu çizdim. En uzak olarak yazdım. Şimdi bakıyoruz. sekseni bir ayıralım. Yine alan diyor çünkü kısa kenar çarpı uzun kenar seksenmiş. Ayırdığımız zaman bir çarpı seksen, iki çarpı kırk. üçe bölünür mü? Hayır. dörde böldüm. dört çarpı yirmi. beşe bölünür. on altı. altıya bölünmez, yediye bölünmez ama sekize bölünür. Bu şekilde yazabilirim. En uzakları alacakmış. Bak şimdi bunlar en yakın. Gitgide bu gökkuşağı gibi de düşünebilirsin. Gökkuşağında en uzakta neler vardı? bir ve sayının kendisi vardı. En uzağı arıyorsam aslında direkt olarak şunu söyleyebilirim. bir ve sayının kendisi. Ama asıl soruda dikkat etmen gereken nokta şu. Şimdi hemen bir ve seksen diye atlamıyorum. Çünkü soruda size diyor ki kenar uzunlukları metre cinsinden birden farklı birer tam sayı. Yani ne yapıyorsun sen bunu alamazsın diyor. Çünkü bir olmayacak. O zaman bir ve seksenden sonraki en uzağa bakıyorsun. Hangisidir o? ikiye kırktır diyorsun. ikiye kırk kabul edeceğim. iki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenarım var. Şurası dört, burası da seksen. Topladığımızda seksen dört olarak çevreyi bulmuş oluyoruz. Soruların üst kısımlarında veya metinsel olarak alt kısımlarında da yer alabilir. Bunlara çok dikkat ediyorsun. Bak ayrıntı içeriyor. Şimdi sen burayı okumamış olsaydın veya gözden kaçırmış olsaydın eğer gideceğin nokta bire seksen noktasıydı ve soru tamamen yanlış olmuş olacaktı. Yani soruların bu metin kısımlarını ama zaten bir şey olmuyor, orada bir bilgi içeriği yoktur, sadece işte hikaye anlatımı gibi düşünmeden Bunları da gerçekten bilgi sana verdiğini hissederek okuman ve buradaki verilen bilgileri dikkate alarak soruyu çözmen gerekiyor. Bunlar dikkat edilmesi gereken noktalar, unutmuyoruz. Ultinot çıktı karşımıza. Hemen inceliyoruz. bir, dört, dokuz, on altı nokta nokta gibi bir tam sayının karesi olan sayıları biz ne diyormuşuz? Karesel sayılar diyormuşuz. Karesel sayıların pozitif tam sayı çarpan sayısı tek sayıdır diyor. Aslında biz bunu yukarıda bu gökkuşağı yöntemini yaparken ufaktan bir gördük. Çünkü ne gördük? Biz bu gökkuşağı yöntemini yaparken ne yapıyorduk? Hep bunlar ikili ikili eşleşmiyor muydu? Ama birkaç tane örnekte ne gördünüz siz? Ortada sadece tek bir tane sayı kalıyordu. Bu tek bir tane sayı kalanların asıl sayıları neydi? Hemen yukarı çıkıp bir bakalım. Bak şimdi. Asıl sayı ne? Şimdi bak şunlar eşleşmiş. Üçerli üçerli. Ortada bir tane kalmış. Bunun neydi asıl sayı? Karesi. Yani sekizin karesinden altmış dörttü. Sonra geldim buna bak. Ortada bir tane kalmış. beşin karesinden yirmi beşti. Bak burada ortada bir tane kalmış. altının karesinden otuz altı. Yani otuz altı, yirmi beş, altmış dört bunlar ne? Tam kare sayılar. Yani karesel sayılar olarak adlandıracağım bunların normal hallerini. O zaman hemen gidiyorum şuradaki örneğime. Pozitif tam sayı çarpan sayısı tek sayı olanlara tik sembolüyle işaretleyin diyor. Hemen bakıyorsun şimdi. yirmi beş. Az önce gördün. Kaç tane var? üç tane var. bir, beş ve yirmi beş çarpanı var. İşaretledim. yirmi yedi. Tam kare bir sayı değil. Gitti. kırk dokuz. Evet tam kare ne? bir, yedi ve kırk dokuz var. Geçtim altmış dört. Az önce de gördük. Sadece ortada sekiz vardı. Yani bu aslında tek sayılardan oluştuğunu, yani tek sayı kadar çarpanı olduğunu gösteriyordu bana. Hatta tekrar bir üstünden sayalım. Bak şimdi tek olduğunu gör. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çarpanı var. Yani tek olduğunu direkt olarak söylüyorum. yetmiş iki tam kare değil, yüz tam kare bir sayıdır. Kabul edilecektir. Aşağıda üzerinde sayılar yazılı kartlar verilmiş bize. Bu kartlardan üzerindeki sayının pozitif tam sayı çarpan sayısı çift sayıda olanlar ters çevrilecekmiş. Buna göre son durumda ters çevrilmeyen kaç kart kalır diye soruyor. Şimdi burada dikkat edeceğim nokta şu. Ters çevrilenler neler? Pozitif tam sayı çarpan sayısı çift olanlar. E, ters çevrilmeyenler ne o zaman? Tek olanlar. Tek olanlar nasıl ters çevrilmiyordu? Tam kare ise ters çevrilmiyordu. E, o zaman biz ne arıyoruz? Ters çevrilmeyen kart sayısının soruna göre tam kare sayılara bakacağız. Önemli olan bunlar. Şimdi bak on altı tam kare. Tamam. Bu nedir? Tektir. yüz yirmi bir on birin karesi. Tektir. Bunlar değil. Bunlar neden? Tam kare değil. Geçtim. Geçtim. Ama bir. birin tek kendisi değil midir böleni? birin bir tane çarpanı vardır. O da birdir. O yüzden bunu da kabul edeceğim. O zaman üç tane ters çevrilmeyen kart vardır demiş olacağım.
Şimdi şuradaki sorulara da bir bakalım. X bir pozitif tam sayı olmak üzere kırk bölü x sayısının değerinin bir doğal sayı olması için x yerine yazılabilecek sayıları bulun diyor. Bulalım. Yani bu ne demek aslında? X dediğim sayı kırkı bölen bir sayı ama tam bölmeli ki sonucun doğal sayı olmasını istiyorum. O zaman x nedir? kırkın bölenlerinden bir tanesidir. O zaman kırkın bölenlerini bulalım. bire kırk, ikiye yirmi, üçe bölünmez. dörde on, beşe bölünür, beşe sekiz. Başka var mıdır? Başka da yoktur. Yani x'in alabileceği değerler bunlardır. Pozitif tam sayı demişti. Sıkıntı yok. Pozitifler. X yerine yazılabilecek sayıları bulun. bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi ve kırk sayıları yazılabilir diyoruz. kırk sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi iki gruba ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktaymış. Tamam. A grubundaki sayılardan biri kırk ve B grubundaki sayılardan birisi beş olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır diyor soruyor. Bak bu neymiş? L G S iki bin yirmi üç sorusu. Burada neyi bileceksin arkadaşım? Şunu bileceksin. kırkın çarpanları neler? Bu. Bileceksin. E, tabii ki de toplam işlemi de biliyoruz. Toplam işlemi yapacağım. Eşit sayıları eşitleyeceğim. Bu kadar. Yani L G S'de çıkmış olan bu soru mesela gözünüzü korkutmaması gereken bir soru. Neden? Çünkü siz artık sayıların çarpanlarını, bölenlerini bulabilen öğrencilersiniz. Şimdi kırkı bir ayıralım. bire kırk, ikiye yirmi. Az önce de ayırmıştım. üçe bölünmüyor. dörde on, beşe bölünüyor. beşe sekiz dedim. Bu kadar. Şimdi bak kırkla şunu eledim. beş zaten yazılmış. Şimdi ben başka hangi sayıları nasıl yerleştireceğim ki eşit sayıda ifadeler elde edeyim? Yani toplandığında eşit olsun. Şimdi bunu kolaylıkla yapabilmek için şunu yapacağım. Şu asal çarpanlarının totaldeki toplam sayısını bulmam lazım. Şimdi kırk, yirmi daha altmış, on daha yetmiş, sekiz daha yetmiş sekiz. Şöyle üstünü çizerek gösterelim. yetmiş sekiz, seksen, seksen beş ve bunlarla da doksan yapıyor. Şimdi toplamını doksan bulduk mu bulduk. İki eş parçaya bölünecekse demek ki buranın toplamı kırk beş, buranın da toplamı kırk beş olması gerekiyor. O zaman ben buraya dördü ve biri koyarım ki beş olsun. Geri kalanları yazacağım şimdi. yirmi, on, sekiz, iki. Toplamı kırk beş oluyor mu? yirmi, otuz, kırk beş. Evet oluyor. Demek ki sağ ve sol bu şekilde ayrılacaktır diyebilirim. Şimdi B grubundaki en küçük sayı kaçtır diye soruyor. En küçük sayı B'de ikidir. B seçeneğidir diyeceğiz. Burada da sorularımız var. Aşağıdaki torba ve bu torbaların içerisindeki şeker sayıları verilmiş bize. Her bir torbadan içlerinde şeker sayısının kendisi dışındaki en büyük iki çarpanının toplamı kadar şeker alınıyormuş. Buna göre son durumda torbalarda kalan şeker sayılarını bulunuz diyor. seksenin bir çarpanlarını bir de yetmiş beşin çarpanlarını belirleyelim.
bire seksen, ikiye kırk, üçe bölünmez, dörde yirmi, beşe on altı, altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekize on dedim. Şimdi yetmiş beşe bakalım. bire yetmiş beş, ikiye bölünmez, üçe yirmi beş, dörde bölünmez, beşe on beş şeklinde yazabilirim. Soru neyi söylüyordu? Her bir torbadan içindeki şeker sayısının kendisi dışındaki en büyük iki çarpanın toplamı kadar şeker alınıyor. Yani seksendi bu. seksenden bir önceki en büyük çarpanı kırk. Bunun da yirmi beş. Şimdi buradan kırk tane şeker alındıysa geriye kırk tane kalmıştır diyeceğim. Şimdi yetmiş beşti, buradan yirmi beş tane şekeri alacağım. O zaman geriye elli tane şeker kaldı diyorum. Toplam kalan şeker sayısını soruyor bize. kırk artı elliden doksan tane şeker kalmış diyebileceğiz. Şu sıra sizdeki on ikiyi çözelim. Aşağıda seksen dört adet toka gösterilmiş. Bu tokaların tamamı her birinde eşit sayıda toka olacak şekilde paketlere ayrılıyormuş. Elde edilen paket sayısı ondan fazla olduğuna göre bir pakette en fazla kaç toka konulmuştur diye soruyor. Şimdi bizim ilk amacımız seksen dördü bir çarpanlarına ayırmak. bire seksen dört, ikiye kırk iki, üçe yirmi sekiz, dörde yirmi bir, beşe bölünmez, altıya bölünür, altı çarpı on dört, yediye de bölünür, yedi çarpı on iki. Bu kadardır. E burada şimdi şunu dikkat edeceğim arkadaşlar. Bu ne? E, eşit sayıda toka olacak paket sayısı bunlar aslında baktığınızda. Ondan fazla olması gerekiyormuş. Bir kere şunları eledim. Bunlar ondan az. Bak ondan fazla en az hangisi var? on iki var. Şimdi ben on iki tane paketim olduğunu söylesem. Hemen bakacağım. seksen dört tane tokayı on iki tane pakete bölersem yedi tane toka olacak her bir pakette. Şimdi benim aslında bulduğum cevap bu. Ama neden bu? Şimdi bir de şey düşünelim. on iki değil de yirmi sekiz olsaydı mesela. yirmi sekiz için bir de düşünelim. seksen dört tane tokayı biz yirmi sekiz pakete ayırsaydık her paketin içerisinde üç tane toka olacaktı. Ama bizden ne isteniyor? Bir pakette en fazla kaç tane toka konulmalıdır? En fazlayı soruyor. Yani burada yapacağın şey şu. Çarpanları ayırıyorsun. Ondan büyük, en küçük paket sayısını kabul ediyorsun ve bu paket sayısını en küçük seçtiğinden dolayı tokaları bu en küçük paket sayısına böldüğünde bir paketin içerisindeki en büyük, en fazla konulabilecek toka adedini bulmuş oluyorsun. Ve o da bizim için yedi tane olmuş oluyor. Bu kabul edilmiyor diyeceğiz. Anlaşıldığını düşünüyorum ve şimdi asal çarpanlara geçiş yapıyoruz. Buradan da birkaç tane soru çözelim ve sonra asal çarpanlar konumuza geçiş yapalım.
Aşağıdakilerden hangisi otuz iki sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından biri değildir? Yani hangi sayı otuz ikiyi böler? Buna bakıyorum. iki bölüyor, dört bölüyor, altı bölmüyor, sekiz bölüyor. O yüzden C değildir diyeceğim. Aşağıdaki dairelerden her birine birer doğal sayının bütün pozitif tam sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru yazılmış. Buna göre boş dairelerin içine yazılacak sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi bakıyorsun dörde bölündüyse ikiye de bölünmüş olabilir diyeceğim. Şuraya iki desem on dört çarpı ikiden burası yirmi sekiz olur. Ve yedi ile de dördü çarparsam yirmi sekiz olacağından dolayı buraya da yedi demem gerekir. O zaman yirmi sekiz artı iki artı yedi dediğimizde buradan otuz yedi olarak buluyoruz içine yazılan toplam sayıyı. kırk beş sayısının tam bölen pozitif tam sayılarının toplamı kaçtır? Bakalım şimdi kırk beşe. bire kırk beş, üçe on beş, dörde bölünmez, beşe dokuz. Bu kadardır çarpanlar. Bunun toplamını istiyor. Bakalım. Şurası altmış, yetmiş, yetmiş beş, yetmiş sekiz toplam oluyor A seçeneği. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin sadece iki tane pozitif tam sayı çarpanı vardır diye soruyor. on üçe baktığınızda asal bir sayıdır. Yani bunun bölenleri bir birdir, bir de on üçtür ve iki tane vardır diyeceğim. Şimdi sadece iki tane pozitif tam sayı çarpan sayıyı size soruyorsa bu sayı asal sayıdır. Neden? Çünkü zaten asal sayıların tanımından gelir bu. Asal sayıların tanımı neydi? Sadece bir ve kendisine bölünebilen sayılara ben asal sayılar diyordum. E o zaman sadece bir ve kendisi ise iki tane çarpanı mevcuttur diyeceğim. Ve asallar için bunu kullanabileceğim. Buna da çok dikkat ediyorum. Aşağıda verilen kutuların içinde üzerinde yazılı sayıların pozitif tam sayı çarpan sayısı kadar bilye varmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kutulardaki bilye sayılarından biri değildir diyor. Tamam. Bu sayıların hemen pozitif çarpan sayısını buluyorum ben. on sekiz, bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altı. Bu kadar. Yani altı tane var. yirmi yediye bakıyoruz. bire yirmi yedi, ikiye bölünmez, üçe dokuz. Başka da yok. dört tane var. kırk ikiye bakıyoruz. bire kırk iki, ikiye yirmi bir, üçe on dört, dörde bölünmez, beşe bölünmez, altı, yedi derim. Yani burada da dört, dört daha sekiz tane vardır diyeceğim. sekiz, altı, dört olabilir ama on değildir. A pozitif bir tam sayı olmak üzere otuz altı bölü A sayısının değerinin bir doğal sayı olması için A yerine yazılabilecek kaç farklı sayı vardır? Az önce zaten buna benzer bir tane çözdüm. A değeri demek ki otuz altıyı tam bölen bir sayı. O zaman otuz altının bölenlerini bulmam lazım. Hemen bulalım. bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz dedik. Burada sekiz tane var. Kaç farklı sayı vardır diye soruyordu zaten. sekiz tane olduğundan dolayı doğru cevaba B'dir diyebileceğiz. Kenar uzunlukları desimetre cinsinden tam sayı ve bir yüzünün alanı altmış desimetre kare olan dikdörtgen şeklinde resim, bir kenar uzunluğu on bir desimetre olan kare şeklinde bir panoya aşağıdaki gibi kenarları panonun kenarlarına paralel olacak şekilde asılıyormuş. Buna göre resmin çevre uzunluğu kaç desimetredir diye soruyor. Güzel bir soru. Hemen bakalım. Bunun alanı neymiş? altmış desimetre kareymiş. altmışın çarpanlarına bakalım. bire altmış, ikiye otuz, üçe yirmi, dörde on beş, beşe on iki, altıya on. Şimdi bu da bir kare olduğuna göre burası da on bir. Yani bu dikdörtgenin kenarları, kısası da uzunu da nedir? on birden küçüktür ki on birin, yani on bir on birlik bir karenin içinde kalmış. Tamamen köşelere yapışmamış ki on bir diyebileyim. Yani on birden az olması lazım. O zaman bir altmışı kabul edemem. ikiye otuzu da edemem. otuz çünkü on birden fazla. üç yirmi de olmaz. dört on beş de olmaz. beş on ikiyi de kabul edemem. Sadece altıya onu kabul edebilirim. Buraya altı, buraya on dersem on bir on birlik bir karenin içerisinde bu şekilde gözükebilir mi? Evet, gözükebilir. Çevre uzunluğunu soruyordu bize. Uzun kenar ondu. iki tane var. Kısa kenarda altıydı. Yani yirmiye on iki dediğimizde otuz iki olarak bulmuş oluyoruz. B seçeneğidir. Güzel bir soru. Bu tarz soruları da okurken dikkatli okuyarak çözümümüzü gerçekleştirip doğru bir şekilde sonuca ulaşıyoruz. Bu sorumuza da bir bakalım. Aşağıdaki kutunun içerisinde üzerinde sayılar yazan dört adet kart ve bir ip asılmış. Üzerinde doğal sayılar yazan altı adet balon verilmiş. Kutudan çekilen her bir kartın üzerindeki sayının pozitif tam sayı çarpan sayısını gösteren balon patlatılıyormuş. Buna göre son durumda patlatılmayan iki balonun üzerinde yazan sayıların çarpımı kaçtır diye soruyor. Hemen bakalım şimdi otuz altının pozitif çarpan sayısı kaç? bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz dedik ve altıya altı. Toplamda sekiz ve bir tane de altı ile dokuz tane oluyor ve bu patladı. Aynı şekilde kırk dokuza da bakıyoruz. kırk dokuz, bire kırk dokuz, ikiye bölünmez, üçe bölünmez, dörde beşe altıya bölünmez ama yediye bölünür. yedi kere yediden kırk dokuzdur. Burada da üç tanesi patladı. seksen bire bakıyoruz. bire seksen bir, ikiye bölünmez, üçe yirmi yedi, dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekize bölünmez ama dokuza bölünür. dokuzdur. Burada da iki, dört, bir de burada beş tane. Bu da patladı. Bir de yirmiye bakalım. bire yirmi, ikiye on, üçe bölünmez, dörde beş dedik. Buradan da altı tane oldu. Bu da patladı. İki balon üzerinde yazan sayıların çarpımı kaçtır diye soruyor patlamayanlar. Yani dört çarpı ondan kırk olduğunu söyleyebiliriz. B seçeneğidir. Bu konuyla alakalı bu videomuzda son sorumuzu çözümlendirelim ve bir sonraki videomuza asal çarpanlara geçiş yapalım. Aşağıda forma numaraları gösterilen yedi kişi penaltı atışı yapıyormuş. Bu kişilerden forma numarasının birkaç tane madde verilmiş. Buna göre bu kişiler toplam kaç penaltı atmışlardır? Toplam penaltıyı soruyor. Şimdi maddeleri okuyalım.
İki tane pozitif tam sayı çarpanı olanlar ikişer penaltı. Şimdi bunların pozitif çarpan sayılarını belirlememiz gerekiyor bizim. Şimdi kırk dokuzla başladık. bire kırk dokuz ve yediye yedi. Yani burada üç tane var. altmış dörde bakalım. bire altmış dört, ikiye otuz iki, üçe bölünmez, dörde on altı, beşe bölünmez, altıya bölünmez, sekize sekiz diyebilirim bir. üç, altı, bir de burada yedi tane vardır diyeceğim. dokuza bakalım. bire dokuz, üçe üçtür, dokuz, bir ve üçten üç tane toplamda var. elli bire bakıyoruz. Bu da bire elli birdir. Bu bir asal sayıdır. iki tane vardır. on dokuz da asal sayıdır. iki tanedir. yüz yirmi bir, bire yüz yirmi bir ve on bire on birdir. Burada da üç tane var. yirmi üç de asal sayıdır. iki tane var. iki tane pozitif tam sayı çarpanı olanlar ikişer penaltı atıyor. O zaman iki, dört, altı tane penaltımız var. üç tane pozitif çarpan olanda da üçer tane penaltı atıyor. O zaman üç, altı, dokuz tane de buradan geldi. Geriye kalanlar ise birer penaltı atıyormuş. O zaman bu da bir tane atıyor. Totalde on altı tane olmuş oluyor. Doğru cevap B seçeneğidir diyeceğiz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu kamp videolarının devamından da haberdar olabilmek için kanala abone olmayı unutmayalım. Bu videoyu beğenmeyi de unutmayalım ve diğer arkadaşlarınızın da bu kamptan haberdar olup eksiklerini tamamlayabilmesi için videoyu paylaşmayı da unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.